Öncelikle ben başlangıç itibariyle size 8 tane evladımı bir tanıtayım. Benim güzel evlatlarımı. Bilal'im 28.3.1987 doğumluydu. Boğaziçi İşletmeyi bitirmişti. 4 arkadaşıyla birlikte yaklaşık 15 yıl önce Asır Grup diye bir ihracat firması kurmuştu. Rabbim onların yolunu açtı. Başarılı bir şekilde işlerine devam ediyordu. Senem 30 Temmuz 1987 doğumluydu. 17 Eylül'de yaşasaydı 15. evlilik yıl dönümünü kutlayacaktık. İnşallah onlar cennette kutlamışlardır. Mehmet Güner ve Habibe Güner, Mehmet Güner abim ve Habibe Güner ablamın biricik evlatlarıydı. Benim de 3 evladımın yanında 4. evladımdı. Bilenler bilirler. Ben gelinimi ayrı ve özel severdim. Rümeysam 6-9-1989 doğumluydu. Sigorta Hastanesi'nin karşısında Nane Limon eczanesini uzun yıllar işte vefat edinceye kadar çalıştı. Evlenmek nasip olmadı Rümeysa'ma. İnşallah cennetle yavrum evlenir. Enes'im onun da doğum günü yaklaşıyor. Enes'im 01.10.1993 doğumluydu. Sigorta Hastanesi'nde doktordu. TUS imtihanlarına hazırlanıyordu. İnşallah yavrum da cennette istediği uzmanlığa kavuşur. Hemen arkasından Yusuf Sinanettin'in vardı. 5 Mayıs 05.05 2017 doğumluydu Yusuf. Yavrum yaşasaydı işte o da artık cennette yeni yaşına girdi. Arkasından 5 yaşında Selim'im vardı. En arkasından Bekir Sadık'ımız vardı. O da doğum gününü 3 yaşına cennette girdi inşallah. Bir de yaklaşık 9,5 yıldır evlatlarımın şey olarak himaye ettiği, yani bir çocuklarından bir çocuk olarak himaye ettiği Sümeyye'miz vardı, Doğu Türkistanlı. Artık o da genç kız olmaya adaydı. İnşallah o da cennette kardeşleriyle birliktedir. Hiç ayrılmadılar. Kardeşleriyle birliktedir. Ben bu olayda hanımla da 22 Haziran 1986 evliyiz. Yani 40 yılımızı evlatlarımızdan bitirdik. Eğer yaşasaydık onlar 40 yılımızı öyle kutlayacaktık. Ayrı kutladık. Bizim 40 yıllık emeğimiz 40 dakikada gitti. Ve biz 61 yaşıma geldim. 60 yıllık hayatımız 40 dakikada gitti ve eşimle birlikte bu hayatta yapayalnız kaldık. Şimdi psikolojimi sorduğunuz için buradan giriş yapmak istedim. 60 yıllık ömrü, yani bizim artık işte planlarımız vardı. Yeni evladım Bilal annesine yeni büyük ev yapmıştı. İşte çocuklarımın, torunlarımın oyun yerleri bizim taziye yerimiz oldu. İşte bahçelerde oynayacaklardı. Netice itibariyle 60 yıllık hayatımızı bir kenara bıraktık ve bizim için sıfırdan yeni bir hayat önümüze açıldı. Şimdi üstadım, mevcut tüm mal varlığımızı ve evladımın, Bilal'imin mevcut şirketindeki tüm mal varlığını heba etmeden, yani önce şu kararı verdim. Dedim ki evlatlarımın 1 lirasına dokunmayacağım. 1 lirası da kimseye dokundurtmayacağım. Hiç tüm hadise, tüm birikimimiz bir vakıf çatısı altında Bolu'da, Allah'ın izniyle Bolu'da hayır hizmetleri yapacağız. Bu kararı verdik ve bununla ilgili birinci çalışmayı böyle planladık. Ben her gün günde 2 kere mezarlığı ziyaret ederim. Bir hayata başlarken, yani sabahleyin evden çıktığımda işim ne olursa olsun önce mezarlığa giderim, evlatlarımla hasbihal ederim. Bir de akşam dönüşte oldu ya bazen işim gereği şehir dışına gidiyorum. Kaçta gelirsem geleyim bakın. Gece 1'de 12'de falan eve girmeden önce kesinlikle mezarlığa giderim. Evlatlarımla helalleşirim, sabah görüşmek üzere diye giderim. Psikolojimiz bu. Hanımım her gün günde 2,5 saati mezarlıkta geçer. Tüm 8 tanesi hepsine tek tek Yasin okur. Her evladıma, şimdi bu ara bir mezarlıkta çalışma var diye bir 10 gün mola verdik. Acayip huzursuzum. 4 tane yavrumun hepsine üçer balon takarım her gün. Balonlar indiği, sanki onlar havadayken ben yaşıyorlar gibi geliyor bana. Balonlar indiği anda gece de olsa değiştiririm. Baktım bu çok rentable değil almıyor. Eve balon makinesi kurdum. Balonlarım ve balon makinelerim var. Kendim imal ediyorum. Böyle gelen çocuklara da şey yapıyorum, dağıtıyorum. Psikolojimizin bir tanesi bu. Yani şöyle, buradan uzaklaştığım anda sanki onlara ihanet etmişim gibi geliyor. Ya işte bir artık çok şey yapalım. Yani hani sağ olsunlar gelen giden. Önce taziye oldu. Arkasından Ramazan'ı geçirdik. Nasip oldu bir hac ziyaretine gittik. Arkasından işte hacca'da Şey değiliz, şikayetçi değiliz. Gece gündüz kapımız açık. Onda bir şey yok. Allah gelen herkesten razı olsun. Samimi bir şekilde acımızı paylaşmaya geldiklerini biliyoruz. Acıların da paylaşılarak azalacağını biliyoruz. Netice itibariyle bir hafta uzaklaşıp bana inanılmaz uzun geldi. Anlatabiliyor muyum? Yani bir 6 gün falan bir uzaklaştık. İnanılmaz uzun geldi. Buradan uzaklaştığımız zaman, yani mezarlıktan uzaklaştığımız zaman, her gün gitmediğimiz zaman sanki ve gittiğim zaman ya baba niye gittin işte bizi niye terk ettin? Sanki bana ne şey yapacaklarmış gibi geliyor. Bu psikolojimizin biri bu. Bu psikolojiyi nasıl azaltıyoruz? Yani bu psikolojiye nasıl dayanıyoruz? Önce şimdi ibadet eksikliği olmakla birlikte Rabbime inanan, kadere inanan bir aileyiz. Biz bu kararın Rabbimden gelen bir karar olduğunu inanıyoruz. Yani bizim değiştirme şeyimiz yok. Her gün mezara gittiğimizde yaptığımız dua, ben 3 dua ediyorum. Diyorum ki ya Rabbi evlatlarımın mezarlarını cennet bahçesinden bir bahçeyle onlara kabir azabı gösterme, ferahlık ver. İkincisi ya Rabbim sen yangında, zelzelede, sebrede bunlar şehittir diyorsun. Ya evlatlarımı Bedir'in, Uhud'un, özellikle Gazze'nin. Çünkü torunlarım Gazze olayı başladığından beri boykotçulardı. Hemen çok hassaslardı bu konuda. Bu boykot, bunu alma. Onlarla birlikte haşret diyorum. Üçüncü de diyorum ki ya Rabbim akıl sağlığımı muhafaza et. Bir de evlatlarım adına kapanmayacak hayır müesseseleri kuracak kadar bana sağlıklı ömür nasip et. Çünkü zaten onun haricinde üstadım yaşadığımız hayatım bizim için takdir edersin ki çok şey, tahammülü çok zor bir hayat yaşıyoruz. Gündüzler neyse de üstad, geceler hanımla baş başa kaldığımızda o psikolojiyi size anlatmam mümkün değil. Bir de çok zaten okurdum, beni bilenler bilirler. Bu süreçte artık biraz daha işte fırsat buldukça biraz daha kitap okumaya, o teselli bulmaya gayret ediyorum. Bir de dediğim gibi evlatlarımızla ilgili hiçbir şeye dokunmayacağız. Hayatımızı idame ettirmek için de işte arkadaşlarımız var burada büroda. Onlara da bir ekmek kapısı. İşimizin mümkün olduğu mertebece işimizi devam ettiriyoruz. Ben yeni dönemde benim için önemli önem kriteri değişti. Şimdi benim için bu saatte hayatta en önemli olan varlık burada olmayan ve hatırası yaşatacağım evlatlarım. Ve en önemli var, benim için en kıymetli olanlar evlatlarımın arkadaşları. Şimdi ya benim bu güzel evlatlarımın nasıl arkadaşlıklar kurmuşlar? Yani sağlık yaşamlarında nasıl fedakarca arkadaşlarına yardım etmişler? Nasıl bir şey oluşturmuşlar? Anlatabiliyor muyum? Ben hayretle ve gıptayla seyrediyorum. İki küçük örnek vereyim. Benim gelinim Vefat ettiğinde masasının üzerinde 18 tane şahsa verdiği şahsi bursun listesini bulduk. Kimi öğrenci, kimi ev hanımı, kimi sakat, şeyi sakat, kimi çalışamıyor. 18 şahsi bursu. Gelinim şahsi burs veriyor. Allah'ın izniyle aldık, şey yaptık. Ya gelinim yine tabii eşiyle birlikte gelinim Afrika'da su kuyularına falan bahsetmiyorum, açtırdıkları su kuyuları. Afrika'da fakir birine ev yaptırmışlar ya. Anlatabiliyor muyum? Ev yaptırmışlar. Geçen gün çok yakın bir zaman oldu bu. 10 gün falan oldu. Kapım sabahleyin erken, cumartesi günü erken kapımı biri vurdu. Bir kadın, bir erkekle bir kadın genç. Ona buyurun dedi falan. Müsaade var, buyurun. Dediler ki biz, ben dedi çocuk Hakkari'de özel hareket polisiyim. 5 yıl dedi Bilal abinin şirketinde çalıştım. Ondan sonra buradan geçerken dedi hani Bilal abinin mezarını ziyaret etmeden şey yapmadım. Hepsi dedi ortak çok güzel insanlardı ama Bilal abi dedi farklıydı. Bilal abi dedi bizim çocuğumuz olmadı. Maddi imkanlarımız da dedi çok yeterli değildi. Bilal abi dedi bunu duymuş. Tüp bebek yaptırmak için çocuklara yardım etmiş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ölçüyü veriyorum size. Yanındaki çalışan demiyor bana haksızlık yaptı falan. Yanından ayrılmış. Ya bu çocuk şeysiyle geliyor. Yani bir arkadaşı geldi Bilal'in. Bir olay anlatayım, ondan sonra ruhaniyetleri zedelenmesin. Evlatlarım sevmezlerdi bu şey yapayım. Bir olay anlatayım. Bir arkadaşı geldi, dedi ki ya abi sen bu dedi senin oğlunu bilmezsin nasıl güzel bir adam olduğunu. Dedim ne oldu? Dedi ki Kahramanmaraş depremi oldu. Ben dedi Kahramanmaraşlıyım. Deprem olduğunda Bilal abi dedi beni aradı. Dedi ki oğlum ne yapmamız gerekiyor söyle. Dedim ki dedi konteyner almamız gerekiyor. Konteyner alacağım. Hemen dedi bana 3 konteyner parası gönderdi. Şimdilik sana 3 konteyner parası gönderiyorum. İhtiyaç olduğunda beni ara dedi. Gittik dedi konteynerleri işte o Bilal abi 3 konteyner, öbürkü 4 konteyner parası. Yani neyse bir para topladık. 150 tane konteyner aldık dedi şeyden. Bulgaristan'dan. Ama dedi getiremiyoruz. Yani nakliye için araç lazım. Konsolos dedi söz verdi. Aldık, konsolos dedi ulaşamıyoruz. Konsolos dedi şeye çıkmıyor. Bilal abi dedi aradım. Bilal abi 180 tane 150 tane konteyner aldık. Kaç araba lazım dedi. 18 tane tır lazım Bilal abi dedi. Neredesin? Bulgaristan şöyle. Bir saniye dedi. Baktı haritadan 4 saat sonra 18 tane tır orada dedi. 4 saat sonra Bilal abi dedi 18 tane tırı kiralamış. Buraya da gönder. Senin evladın böyle. Bizim evladımız böyle bir evlatmış. Yani öbür bir tanesi böyle, diğerleri böyle. Şimdi <coughs> Bu güzel evlatların tabii güzel arkadaşları var. Şimdi bana artık en yakın üstadım, hayatta en yakın onların arkadaşları. İşte 21'inde 8 ay olacak. Daha bir akşam bir arkadaşının gelmediği gün yok eve. Anlatabiliyor muyum? Enes'imin. Yani buradaki doktor arkadaşları zaten sırayla. Bir akşam olmasa öbür akşam oradalar. Dolayısıyla bundan sonra bizim hayatımızdaki en değerli varlıklar, şimdi sistem ettim dedin ya, en değerli varlıklar artık küçükten başlayalım. Enes'imin, Rümeysa'mın, Sena'mın ve Bilal'imin arkadaşları benim için hayatta en kıymetli olanlar onlar. Onlar bana evlatlıklarına devam ettirdiği müddetçe ben onlara amcalıklarına ve babalığa ne yapmam gerekiyorsa maddi manevi babalığa devam ediyorum. Bana en yakın olanlar onlar. Mahkeme gününe kadar çok güzel. Ben takdirle başka canımız yok oluşumunu son anı ben takdirle takip ettim. Ama mahkeme gününe kadar uzak durdum. Şunun için uzak durdum. Ben bu davanın asla siyasete bulaşmasını arzu etmediğimi baştan beri söylüyorum. Yani şunu söylüyorum. Diyorum ki arkadaş, biz adil bir yargılama istiyoruz. Yargının üzerinde kimse gölge etmesini istiyoruz. Dolayısıyla susmamın sebebi oydu. Şu an buradan da söyleyeyim zaten çok tüm yakınlarıma da mahkeme önünde de yaptığım açıklamada da çağrı yapacağım. Ben herkesin benimle ilgilenen, beni seven, bu olaydan acı duyan, bizi takip etmek isteyen herkesin o Başka Canımız Yok platformuna üye olmasını kesinlikle teşvik ediyorum. Bununla ilgili de çalışmalarım olacak. Tabii çok koordineli bir şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü ben önce acaba siyasi bir mülahaza doğar mı oradan endişesini taşıdım. Ama böyle bir endişe yok. Herkes evladının, annesinin, babasının, evladının, karısının, teyzesinin, halasının bu şekilde cayır cayır yakan bu canilerinden hak ettikleri cezaları almasının peşinde. Ben de onun peşindeyim. Arkadaşlarla çok güzel bir diyalogumuz var. Bir sıkıntı yok. Yani netice itibariyle 24 saat eser yapsak, 24 saat beyanat versek, 24 saat durmasak, duyduğumuz şeyi sen söyle, duyduğumuz acıyı hafifletmez. Enes'im, Eczacı Rümeysa'm, Bilal'im, Senam. Bunlar bunun resimleri. Buraya koyacaktım da koyamadık. Çünkü gelinim, zarif gelinim çok ince biriydi. Böyle yakınlarına bu 2025'te şeyler yaptırmış, takvimler yaptırmış. Alıyor mu delikanlı? Her ay kendi anlamına uygun fotoğraflar eklemiş. Ocak ayı işte cennet kuşları bunlar.
Yusuf'um, Selim'im, Bekir Sadık'ım. Şubat'ta dedesiyle Bekir Sadık. Mart, 28 Mart Bilal'imin doğum günü, 29 Mart Bekir Sadık'ın doğum günü. Baba oğul, ona öyle yapmış. Nisan, büyük oğlumla annem. Babam 3 sene önce vefat etti. Annem 10 torunu vardı ama Bilal'i başkaydı. Bilal de öyle babaannesine öyle düşkün bir çocuktu. Yavrularla birlikte çalışıyorum, onlarla birlikte. Haziran yine bunlar böyle. Temmuz bizim evlilik yıldönümü, öyle yapmış güzel kızım. Ağustos, Eylül, Rümeysa'mın doğum günü. Amca amca işte. Ekim, 1 Ekim. 1 Ekim Enes'imin doğum günü. Çocuklar böyle. Bu işi amcam amcam, doktor amcam, doktor amcam, bunlar böyleydi. Burada bir biz kaldık abi. Sırayla gidemedik. Babam gitti. Normalde ben gidecektim. Şu da son bayramda çektirdiğimiz aile fotoğrafı. Şu da Sümeyye.